Arkadaşlar bugün sınıf arkadaşımdan gelen hediyeyi açacağız. Burada karakter yazıyor. Arkasında şöyle şeyler var. Kuromi, Simongi, Kuromi'nin arkadaşını falan saymıştım. Şimdi arkadaşlar önde ne diye onu çok merak ediyorum. Hadi gelin öncelikle onu alalım. Arkadaşlar aldım. Şöyle açalım. Kuromi. Çok güzel bence. Sıradaki hediyemize bakıyorum arkadaşlar. Tırnak giyeceğim şimdi. Çok güzel. Bakın. Sıradaki hediyemiz gelsin. Sıradaki hediyemiz böyle çok kremli bir mutfak geldi arkadaşlar. Bunu boyarız beraber. Böyle yapmış. Çok güzel. Devam edelim. Boyuyor yazıyor. Boyuyoruz arkadaşlar bunu da. Aşağı böyle bir kağıt buldum. Açalım şimdi. Çok tatlı. Şimdi aldığımız şeyler. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunlar. Mutfak, tırnak, kremi. Şimdi bakın şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Bir de ev yapmış sanırım evde oynamak için. Çok güzel arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.
Geliyorum.
Bye.